Merhaba arkadaşlar bu sizlerle beraber nasıl olanı onu göstereyim. Önce bir saniye. Arkadaşlar önce kokuya Google gidiyoruz. Google'a girdiğimizde 38 39 yazıyoruz. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar. şu yapayım. Su site, su giriyoruz arkadaşlar. <laughs> Sonra arkadaşlar buraya tıklıyoruz. İndirildiğinde dosyayı açıyoruz. Ben de arkadaşlar otomatikman yüklü olduğu için yani bunu kullandığım için uygulamaya giriyoruz arkadaşlar. Bir saniye. Arkadaşlar sonra arama yerine geliyoruz Gördüğünüz gibi böyle bir şey yazıyor Ona tıklıyoruz Sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi volan mobil logosunun üstüne tıklıyoruz Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi indir işareti bulunuyor Ona tıklıyoruz Ve sonra da arkadaşlar buraya tıklıyoruz